Türkler Anadolu'ya gelmeden önce Irak ve Suriye'ye gidiyorlar.
Sonra Memlükler aldılar.
Uzun süre bu iki bölgede hakim oluyorlar.
Ot yok değil mi? Orada otlak mı olmuyor?
Şey de bulunamıyor özellikle Irak civarında. Yani oralarda hayvanlara, çünkü koyunlar için.
Bak bu çok önemli söylediğin, dur. Öyle hızlı söyledin ki Kalaşnikov gibi. Efendim biz Asya'dan geldiğimiz vakit İran tarafından buraya gelirken ilk önce Irak ve Suriye'ye gitmişiz.
Tabii.
Yani Türkiye az daha oralar olacaktı.
Evet.
Anadolu'ya sonra çıktık. Orada yerleşmememizin sebebi hayvanlarımıza ot bulamamışız.
Bir kısmı kalıyor.
Evet. Evet.
Hala var bugün biliyorsun Halep Türkmenleri var. Yani bugün
Evet.
Hmm.
Halep ve civarında.
Hiç kimse bahsetmiyor onlardan.
Evet, o da enteresan.
Hiç.
Muhaliflerin çoğu zaten Türkmen değil mi?
Türkçe konuşuyorlar zaten.
Çoğu değil, bir kısmı.
Bir kısmı.
Öyle mi?
Ama orada Murat'ın dediği gibi yani Türklerin adını anan yok. Öldürülenlerin
Halep Türk şehri gibiydi.
evet çevredeki köylerin önemli bir kısmı şeydir. Ve Halep Türkmenleri çok ilginçtir.
Ama ne
Kışın Halep'e gidiyorlar. Halep Türkmenleri bir kısmı 16.
Ne zaman?
yüzyıl, Osmanlı döneminde. Yazın Sivas'a geliyorlar. Bak o kadar mesafeyi, yani o kadar mesafeyi kat ediyorlar.
Hmm.
Tabii gelirken
Ne için? Sürüler için mi?
ya hayat tarzları o. Yani yazın Halep'te durulur mu? Koyunlar, hayvanlar heba olur. Sivas'ın güneyine getiriyorlar. Kış olduğu zaman da tekrar şey iniyorlar. Bunlara Yeni İl Türkmeni deniliyor. Halep Türkmenlerinin
Ne deniyor?
Ne Türk?
Yeni İl Türkmenleri.
Ha yeni iller. Ha.
Yeni İl diye kurmuş Osmanlı. Ve bugün onların torunları o bölgede yaşıyor. Tabii yalnızca şeyde yok. Hama'da, Humus'ta, Halep'te, Lazkiye civarlarında Türkler var. Golan Tepeleri şu anda kimde? Suriye'de. Suriye'de.
İsrail'de tabii ki.
İsrail'de mi? Suriye'de mi?
İsrail'de. İsrail'de.
İsrail'de. Yani orada bile Türkmen.
Erhancığım İsrail'de.
Orada bile Türkmenler var. Şimdi bu Türkmenler uzun süre o bölgede yönetici sınıf oldular. Yani nüfus belli.
Hatay'da biz de unutma. Aldık.
Öyle mi? Sağ ol. <laughs> Allah razı olsun.
Aldık.
Ve orada ilginç bir şey şu.
O Golan İsrail'de kaldı.
Suriye ve Anadolu'da Selçukluların elindeydi. Fakat Türkiye Selçuklularını kuran Kutalmışoğlu Süleyman Şah'la Suriye Selçuklular arasında mücadele oldu. İlginç bir şey şudur. 3 Selçuklu Sultanı Halep alırken ikisi ölmüştür. Bir tanesi de daha sonra rahatsızlanmıştır. Kendi emirlerine karşı gelmiştir ve o da ölmüştür. Yani 3 Selçuklu Sultanını kaybettik biz Halep almaya çalışırken. Kutalmışoğlu Süleyman Şah.
Yahu o kahramanlık şeyini bırak. Haçlı seferleri sırasında Halep ve çevresindeki kardeş olan hükümdarlar bu şeyin kitabında çok vardır.
Hı hı.
Çok güzel anlatır.
Emin Maluf'ta.
Neydi adamın ismi? Emin Maluf'ta çok güzel anlatır şeyinde.
Emin Maluf'ta. Haç seferleri. Arap gözüyle, Arap gözüyle, Arap gözüyle.
Arapların gözüyle Haçlı seferleri.
Hı hı.
O Kurzat şeyindeki nefistir. Üç kardeş Birbirlerini yiyorlar. Topraklarına hakim olmak için. Şimdi bunların da aslında konuşulması lazım. O bakımdan o kitap çok güzeldir diyorum. Ve kardeşlerini temizleyip, devirip, öldürüp toprakları kendilerine vermesi için Haçlılarla üçü de işbirliği yapıyor.
Evet.
Yani biz Haçlı Seferleri deyince işte Şark'ın en sevgili sultanı Salahaddin'i hayran ettin işte, yani o kahramanlıklar var da bir de bunlar var.
Doğru.
İşbirlikçiler vardır.
O her yerde oluyor biliyor musun?
İnanılmaz bir şeydi o işbirliği.
Şeyde de var. Endülüs'te de var mesela.
Tabii.
İspanyollar Müslümanların elinden toprakları alırken oradaki bazı Müslüman emirlikler İspanyollarla işbirliği yapıyor diğerlerine karşı. Valencia vesaire böyle ilginç şeyler var. İşte daha sonra Selçuklulardan sonra bölge Eyyubiler ve Memluklar hakim oluyor. Osmanlılar 1516'da Mercidabık Savaşı'ndan sonra hakim oluyorlar. Ve Osmanlı zaman içerisinde değişiklik göstermişler ama üç parça halinde yönetiyor bölgeyi. Şam, Beylerbeyliği, Halep ve Trablusşam. Yani üçe bölmüş, üç parça halinde yönetmiş.
Ben şeyi anlamıyorum mesela. Halep'le Trablusşam'ı niye bölmüş?
O şundan bölünüyor. O başlangıçta Yavuz Sultan Selim büyük bir Arap vilayeti kuruyor. Yani
Evet. Çok yakın çünkü.
fakat daha sonra bölgeyi kontrol edemiyorsun. Mesela Canbirdi Gazali isyanı vardır 1520'de.
Evet.
Ya bu tür isyanlardan dolayı böyle, hatta Adana bile o vilayete bağlı baştan.
Evet.
Yani Adana, Halep vesaire birçok yer tek bir parça, büyük bir parça olarak kullanmışlar. Fakat daha sonra bu güvenlik endişesi vesaire yönetme problemlerinden dolayı böyle, bu üç vilayet olarak gelmiş. 1860'larda 1860'tan sonra Suriye vilayetini kuruyorlar Osmanlılar. Büyük bir Suriye vilayetini. Fakat daha sonra bu bölünüyor. Tabii o zaman Suriye denildiği zaman Lübnan vesaire de işin içine giriyor. Daha sonra bunlar bölünmüşler. İlginç olan şey şudur. Mesela
Bak meğer biz ama bak seyircimiz ne diyor? Biz bu topraklara Asya'dan falan gelmiş değiliz. Bu topraklar 7000 yıllık Türk beşiği. Tabii o Lidyalı, Frigyalılardan bilmem nelerden kalan o kitabeler hep Türkçe yazıyor değil mi? Hepsi Türkçe onların. Allah Allah.
hayır Asya'dan gelmişsin ama
Ya bu şey kafası biliyor musun? Hala Türkiye'de maalesef devam ediyor. Ya neydi o Yunan şeyinden giderlerdi böyle. Homeros, Anadolu uygarlığı bilmem ne. Ya.
atalarımız diye.
Ha, ben herhangi bir düşünmem. Anadolu'ya Türkler geldiler, bütün eski milletler gitti diye bir şey yok. Hepsi burada kaldılar.
Biz gitti demiyoruz ki.
Ha, yok diyorsun yani azaldı diyor, hepsi devam ediyor.
Hayır. Azaldığını biz biliyoruz.
Azaldığını nereden biliyorsun?
Yani geldiğin zaman mesele şudur. Sen buraya geldiğin zaman kılıç hakkı olarak aldın bu toprakları.
Peki öldürecek misin ötekileri aldın diye?
Hayır, öldürme diye bir şey söz konusu değil.
Evet.
Yani buradaki seyircinin mesajı şu. Yani bu topraklara biz Asya'dan geldiğimiz zaman bizim olmaz mantığıyla hareket ediyor. Sen Asya'dan
Ya sen gittikçe siyasi yaklaşıyorsun işe.
Hayır, yorumu
Hiçbir şey
Onu
ben yorumdan
anlamadım.
şey yapmıyoruz.
onu anladım.
Ondan bahsetmiyorum. Ya Halikarnas balıkçılarının falan
Tamam.
Hı.
onların şeyi.
Ha, o olabilir.
İlk başta konuştuğumuz Truvalılar Türktür gibi bir şey.
Truvalı yani o da başka bir şey ama yani şey
Hı hı.
Ne bileyim işte burası eskiden böyle şeydi de biz aynı <clears throat> o milletlerin soyu devam ediyor zaten. Ya git kabartmalara bak, Hitit kabartmalarına, bölge halkına bak görürsün.
Olabilir.
Mısır'a gidiyorsunuz. Güneyde Nubiler, Firavunlar aynı tiptir. Bizde de aynı şey var. Ayıp bir şey değil ki.
Kaçta kaç? Ne kadar?
Tabii gen araştırması mı yapacaksın ama devam ediyor.
Hayır, mesele şu değil bakın ne diye yorum yapılıyor son zamanlarda.
Ama efendim
İşte efendim Asya'dan çok az adam geldi de Anadolu'dakilerin %95'i Anadolu'daki eski halkların geninden geliyor. Öyle bir şey yok. Biz tek tek nüfus defterlerinde görüyorsun kardeşim, Aydın'ın %95'i 1455 yılında Türk. Farklı yerlerde.
tamam şimdi anlatamıyoruz. Tamam Erhan'cığım bunu kapatalım çünkü Erhan'la daha da konuşamıyorum ben bunları biliyor musun?
Hayır. Niye konuşamıyorsun?
Siyasi şeye getiriyor.
Hayır, siyasi değil.
Devletimiz
Devletimiz, evet.
Devletimiz kuvvetlidir.
ha, <laughs> oraya geliyor iş.
Şimdi mesela hayır. O iş ona gelmiyor kardeşim.
Türkiye Türklerindir, anlaşıldı.
Son zamanlarda şöyle yorum yapılıyor. Türkiye Türklerindir. Türkiye bu topraklarda yaşayan bütün insanlardır.
Efendim sevgili seyirciler tamam. Bravo Erhan.
Bu
Sayın İsa Akman. Soruyorlar.
Murat Bardakçı gibi düşünen ve düşünmeyenler de şu oluyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ne olur.
İşte efendim biz geldik buraya, burada halklar vardı. Biz onlarla karıştık. Devam ediyoruz. Tamam, karışma da var, evlenme de var, şey de var, vesaire de var
Bir karışım bitti başka bir şey mi?
Tabii ki, tabii ki.
da ne Hitit kalmış ne Frik kalmış kardeşim. Hitit'te Frik mi kalmış şimdi yani? Biz geldiğimizde Hitit'te Frik'ten mi aldın Anadolu'yu sen?
Hay Allah.
Anadolu'yu Osmanlı, Selçuklar Roma'dan aldılar. Doğu Roma'dan aldılar.
Roma'dan, burada Latinler mi vardı?
Ne vardı o zaman? Hititler, Frikler mi duruyordu Roma geldiğinde?
Latinler vardı. Kimler vardı?
Kim vardı?
Roma tarihi yok.
Hayır, kim vardı? Anadolu'nun bir sürü kendi yerli halkı vardı.
Efendim.